Türk döneri nasıl satıyorlar? Bakın. Bakın burada kız dans ediyor. Çok kaliteli bir İtalyan restoranı. Üstte güller, aşağıda çiçekler. İnsanlar mutlu.
Bring the action.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizi Meksika Playa del Carmen'den selamlıyorum. Bugün Cinco de Mayo, Meksika'nın bağımsızlık günü. Çılgın bir gece hayatı olacak. Barlar, klaplar, pavyonlar. Zaten arkamda görüyorsunuz. Hepsini beraber tecrübe edeceğiz. Hazırsanız videoya başlayalım. Başlamadan önce lütfen videoma like atın. Hep beraber gidelim. Solda Señor Frog's. Bu restoran hem Amerika'da hem burada var. İçerisi kaynıyor. Ve Hindistanlı müziği çalıyorlar. Hop, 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 hop. Geceler çok canlı. Bugün beş Mayıs, yani Meksika'nın yirmi dokuz Ekim'i. Bak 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 bak. Türk döneri nasıl satıyorlar. Buraya koymuş deyim elli kilo döner, içerideki dönere bak. Görünmüyor bile. Yok. Şimdi ben sizi barlar sokağına götüreceğim. Hani çok adetim değildir ama bugünlük sizin için bir çekim yapacağım yani. Burada şu anda sezon olmamasına rağmen caddeler çok kalabalık. Her türden insan var. Amerikalısı, Latini, Avrupalısı, Asyalısı, her türden insan var. Ben pek hoşlanmasam da burada da rock çalıyorlar bak. Çal abi, hoppa. Bunlar Amerikalı, çok net belli. Bu da gül almaz mısın abim? Güzel ablama bir gül al. Almam abla, almam. O benim kardeşim kardeşim. Bakın arkadaşlar, sıra var. Mekana girişte sıra var. Görüyor musun? Hayır, içeride beleş yemek mi dağıtıyorlar? Nedir bu ya? Bakın şu sıraya bak. Bu arada polisler devreye girdi. Hatta köpek var, millete koklatıyorlar. Şuraya sırayla giriyorlar. Kocaman bir heykel dikmişler. Millet fotoğraf çektiriyor. O ne? Allah, kimsenin tercihine karışacak halimiz yok. Ama millet burada da sıraya girmiş. Bak, fotoğraf çektirmek için. Oradan başkası geliyor. Şimdi asıl sizi olayın olduğu yere doğru götürüyorum. Buralar daha başlangıç. Çok kaliteli bir İtalyan restoranı. Üstte güller, aşağıda çiçekler. İnsanlar mutlu. Akşam yemeklerini yiyorlar diyeceğim de gece olmuş on bir. Gel abla gel. üç tanesi yirmi lira, üç tanesi elli lira. Değil mi? Burası da pazar gibi dizmiş. Bu kıyafetler biraz korkuluğu andırıyor ya. Nedir bunlar böyle, baksana. Korkuluk bir nevi. Bak bak bak, yanda var.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take her.
Olduğu yere geldik. Bak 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 bak. İşte asıl burası. Şimdi yürüyeceğim, millet bana yanlayacak bak şimdi. Canlı yayında hep beraber izleyeceğiz. H D kalitede izleyeceğiz. Hop abim, gül var mı abim? Go go go. Yavrum sen ne yapıyorsun burada? Bütün dünyanın her milletinden insanlar var. Sadece Latinler yok. Kökle abi, kökle kökle nargileyi. Hayda. Abla sen neyi çekiyorsun abla? Bakın bu kıyamı da unutmayın. H D kalitede izliyorsunuz. Gelmeseniz de burada gelmiş gibisiniz. Ama burası gayet güvenli bak. Polisler, güvenlikler cirit atıyor. Vay vay vay, kalabalığa bak. Şu ana kadar daha kimseyi anlamadı. Normalde bizim mekana gel, bizim mekana gel diyen adamlar oluyordu ama şu anda kimse gelmedi. Burası nedir ya bak. Bakın burada da var. Gel. Hop hop hop. Bu arada videoma like atmayı unutmayın. Bakın bu kadar insanın arasında sizin için video çekiyorum. Bu kırmızı saçlar da bekarlığa veda partisi. Hepsi kırmızı saç takmış ki anlaşılsın diye. Bakın burada kız dans ediyor. Burada da polis var. Derken burada da kızlar. Abi ne oluyor? Her yerde mi varsınız ya? Ama bunlar dans etmeyi sevmiyor galiba. Hadi hop hop, oturmaya mı geldik? Bakın bunlar da kovboy şapkalı. Bekarlığa veda partisi gene aynısı. Hayda bak. Viva Mexico.
Ben Türk Meksiko. Hop hop. Şu ortadaki Meksika bayrağı.
Bring the action.
Yukarıda Amerikan bayrağı. Bak geldi. Abim size alayım içeri abim. Abim size masa ayarlayayım abim. Kamera açık ya, bana gelmiyorlar. Aa memur amca. Geç abi, geç geç geç. Aa bakın size V I P seçme yaşatıyorum. Birazdan birisi telefon elimden kapıp gelecek ama. Abim kilo almaz mısın abim abim yok, yok kardeşim o benim kuzenim. Ya bunların da işi zor biliyor musun? Az önce orada dans ediyordu. Millet hop hop yapıyordu. Şimdi geldi burada. Yanında hemen güvenlik koymuşlar ki kimse bulaşmasın diye. Cadde böyle kaynıyor ya. Bak oradan duman geldi. Hop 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 hop. Şu cadde bitti. Devamında normal insanlar var tabii. Bakın burası dondurmacı. İnsanlar nasıl hemen normale döndü. Bakın senin benim gibi tişört giyen, pantolon, şort giyen insanlara döndü. Az önce millet kopuyordu. Şimdi normal günlük insanlar. Bir diğer mekana geldik. Burası rooftop. Abi soruyor bize, diyor ki içeri girmek istiyor musunuz? Şu oturan amca var ya, bu da mekanın sahibi. Daha önce geldik buraya restoran diye. O yüzden bu burada hep takılıyor. Bakın biz bir İbrahim'e nasıl selam veriyor. Niye? Çünkü daha önce geldik. Selamun aleyküm aleyküm selam.